Kapandı ve bakar mısınız kurt? Ben şimdi arkadaşlar anneme haber veriyorum. Ben kurtlardan çok korkarım. Annem de ki çöpe at dedi. Tam yemin ederim ya. İçine etmişsin ya. Ay, elime aldım onu. Yanlışlıkla bir şey sandım, elime aldım. Nasıl keseceğim ben şimdi? Bakın oynaşıyor. Şimdi seni peçeteyle alacağım. Atacağım. Niye gülüyorsun bunu? Şuraya pazara şikayet ederim. Yani. Gel şuraya. Ne kadar küçük olmuştu. Bir kere de ceviz şey yaparken cevizin içinden çıktı. Şu an her yerim çok kötü kaşındı. Elleyemem. İyi ki çekirdeğini çıkarayım dedim. Kayısı sen de ne biçim kayısısın. Şunun ucunu yıkayayım. Öf, öf, öf. Öf ya. Şunlar kurt değil değil mi? Kurt kafasını yapmış. Şunları. Bunlar küçük kurt mu? Kurt bile değil. Kurta benzettim. O zaman devam edelim biz kesmeye. Kurtmuş. Çok kötü korktum ama siz korktunuz mu? Hı. Siz korkmamışsınızdır. Tamam, yüzüm görünmüyor ama. Neyse, güzellerinden seçmem lazım. O yumuşak diye şey yaptı. Pardon, sert diye sevinmiştim. Şu an çok dikkatli olacağım. Kesmek kesmekten bile korkuyorum şu an. <coughs> İlk içine bakacağım. Bir dakika. Tamam. Bu iyi. Bakın. Bu güzel. Kurtlar gelmemiş. Bir kerecik de aferin. Yani kurtlara. Değil mi? Değil mi? Sen kurt değilsin değil mi? Evet. Ay ben yıkamadım bunları hiç. Ama neyse. Şimdi waffle soğuyacak. Bu da biraz kötü görünüyor ya. Bakıcı yok. Görecek. Gözümüzle bakacak. İlk önce şu çekirdeksiz tarafına bakıyorum hep. İlk önce.
Abi kurt niye çıkar ya? Kurt çıktı şu an. Çok şeyim gitti yani. Vallahi billahi çok kötü şeyim gitti. Bir dakika. Sen pislik gibi bir şey var. Onu atalım. Çekirdeğimizi çıkartalım. Seni ortadan keselim bir. Yani o şekilde çıkar zaten çekirdeğinde. Tamam. Böldük. Çıkarayım çekirdeği de. Çıkmıyor. Ne, içinde kurt mu var? Kurt yapıştın mı oraya? Yapışkan kurt musun yoksa? O yüzden çıkmıyor mu? Arkadaşlar böyle benim sınıfım da <coughs> çok kişinin kanalı var. Şimdi isimlerini söylüyorum. Ee, bir tanesinin de kuzeni var. Onun kanalını da söyleyeceğim. İlk kuzeninin kanalını söyleyeyim. Ee, YouTube'istan, pardon. İ-, e, ismini söyleyeyim, sonra onun kuzenini söyleyeyim. YouTube'istan ve Oyna Keşfet, Soft Blink, Beyza Eslem ve Erva Blink miydi neydi? Tamam, bence o kadar yeter. Son bir tane daha kesmeyeceğim. Onu bakacağım yani. Olmazsa tekrar keseriz. Şimdi üzüm kesmeye gerek var mı? Var. <coughs> Oo, bence bunu keselim. Yani boş kaldı. Azıcık alalım. Bundan da kurt çıkıyormuş. Niye? Burada niye bilenler yoruma. Niye ya? Niye yazsın? Niye? Bence herkes biliyordur yani. Niye? Niye? Hadi bakalım. Bunun da çekirdeği olduğu için böyle yapıyorum yani. O kadar da dev gibi yeme üşengeç değilim.
Bir saat bunlarla mı uğraşacağım? Ay arkadaşlar siz de çok izlemeye şey yaptım. Ee, bu arada telefonu yanlışlıkla kapatmıştım. Onu söyledim hatırlamıyorum. O yüzden şu anda ikinci videodayız. Sonra şöyle alıp şöyle. Şöyle koyarım ya. Aynen. İyi. Hızlandırma falan da bu kurt mu? Sizce bu kurt mu? Bu da küçük bir şey, şuraya koyayım. Amin, kurt değilsin. Arkadaşlar ben o zaman videoyu durduruyorum. Bunların hepsini kesip geliyorum. Son iki tane kaldı. Şimdi şöyle izleyin. Şimdi şunları bir çöpe açamam daha. O yüzden şunları yıkamaya koyalım. Elimi şöyle sildim. Üzümümüzü dolaba. Kayısımızı, kayısımızı dolaba. Arkadaşlarım hep kayısı diyor. Şimdi alıştım da ben de kayısı dedim. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen waffle götürüyorum. Arkadaşlar geldim. Buraya ama nereye koyacağım sizi? Buldum. Ne kadar akıllıyım, her saniye buluyorum. Ama inşallah görünüyor. <laughs> Görünmüyor.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir büyük masa çıkaracağım. Evet. Şimdi koyalım. Niye bulanık? Evet. Oh. Oh. Görünüyor inşallah. Şöyle yapalım. Biraz dik olsun da. Görebiliyorsunuz herhalde. Beni görmeze zaten gerek yok. O zaman başlayalım. İlk önce şu kayısıları şöyle. İlk kayısı değil de sıra sıra şöyle gidelim. Üzüm. Kayısıyı buna koyacağım. Üzüm bir tane. Ay. Şöyle arkadaşlar. Ee, bu üzümü şuraya koyalım. Seni şöyle alalım. <coughs>
Söz vermiştin.
Bunu buraya. Şuraya şöyle yapalım. Sen orta hep çikolata gitti.
Yüzüme bak.
Hep üstüne geldi çikolata. Tamam, seni buraya, seni buraya, bir tane daha kayısı gelsin.
Onca laf boşuna değil mi?
Bunu nasıl yiyeceğim?
Olmadan anladılar, rahatladım.
Hmm. Üzüm.
Sonra ne yaptın? Yoldaymışsın. Kadir Bey getirdi arabayı eve.
Ay, yetermiş ki çok kesmişim.
Akşama kadar dükkana da gelmedim. Sürekli seni aradım. Yani Meryem ablam merak ediyor onun için.
Oh. Çok bol oldu.
Nerede peki? Söylesene.
Şimdi şöyle. Ya arkadaşlar sığmıyor.
Korkuyorum Kerim. Yine bir şey yap.
Arkadaşlar bir dakika, ben bunları da... Arkadaşlar yine sığdıramadım.
Söyle o zaman.
O yüzden tekrar sizle yapacağım. Şu kayısıları kayısının yanına koymak istemiyorum. Çok bol. O kadar fazla koymuşum ki.
Nereye?
Şuraya. Öf öf. Şöyle. <coughs> Nasıl yapacağız? Oh. Son üç tane. Bunları atalım üstlerine. Şöyle.
Bu ne?
Tamam.
Şimdi şöyle lokma çok güzel durdu gözüme. Evet. Şunu yemek istiyorum. Gerçekten canım o kadar çekti ki. Ay dur ilk bir şöyle halini göstereyim. Görüyor musunuz? Biraz da bilmiyorum. Sen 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 ne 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 ne. Evet, ben öyle video çekip geliyorum. Part üçe gelin. Evet.